Herkese merhaba
Herkese merhaba
Merhaba
arkadaşlar.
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 Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz abi?
Karpuz yiyoruz.
Arkadaşlar bugün karpuzun dibine vurduk. Yani şimdi şöyle bir şey var. Biz dün dedik ki ya dedik ya şimdi su içtik, suyla birlikte tuvaletin yolunu bulduk. Ya dedik bir de niye karpuzla birlikte dedim o tuvaletin yolunu bulmayalım. Arkadaşlar yani bizim konseptimiz aslında çok boktan konseptler. <laughs> Burada yiyoruz, tuvalette sonlandırıyoruz. <laughs> Yani o tarz bir şey olmaya başladı. Yani lütfen.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Gitgide yükseltiyoruz. Dün suydu, bugün karpuz.
Yani arkadaşlar yarın artık sulu başka bir şeylere doğru deneyeceğiz.
Yarın Allah bilir ne olur.
Gencolar şimdi sizlere yani bir Mücahit Usta'dan bir karpuz kesme şov yaparız ama öncelikle size şu kardeşlerimi bir tanıttırayım. Ha bakın burada bir hani bir prenses var ya.
Ama
Bu prensese bir bakar mısınız ya? Arkadaşlar kendisi bir TikTokçudur. Hesabını açıklamaya koydum, bakabilirsiniz. Yan tarafımdaki yakışıklı beyefendi de yani bizim YouTube'umuzun yeni yüzünden Ramazan Koç'tur. Onu da altı arkadaşlar linkini koydum.
Evet arkadaşlar.
Tıklayıp gidebilirsiniz. Ya bana da artık bir hayır yapar da like atarsanız değil mi? Ya benim için bir like ister misiniz? Nasıl benim için like istersiniz?
ya şu garibana bir like atın, gözünüzü seveyim ya.
Allah rızası için yani bana bir like yani.
Bak o kadar yorum yapmışsınız balık videosu balık videosu diye, like atarsanız çeker. Hadi bakalım.
Hodri meydan. Arkadaşlar şimdi karpuzumuzu kesiyoruz. Haydi bismillah. Yalnız hakikaten. Evet arkadaşlar 1 milyon yıl geçtikten sonra en sonunda karpuzu kesmeyi başardık. Gençler bana dediler ki yan tarafımdan sağ tarafımdan bir ses geldi. Ya Mücahit dedi. Ya tamam biz bu karpuzu yiyeceğiz de hacı ablam. Acaba dediler bizim cezamız ne? Belamızı nasıl ne şekilde bulacağız dediler. Belamızı bir gösterir misiniz? Allah bize ne bela vermiş. Arkadaşlar her zamanki belalı soslarımız.
Her zamanki gibi sos. En kötüsü.
Mangodan işte ben buna paca borusundan çıkan sos diyorum.
Ama bunları karpuzla karıştırıp.
Evet bunları karpuza dökelim, en son kişi onu yesin. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var o zaman. En son yani ilk kaybedene, ilk yarışmadan çıkana karpuzun üstüne bunların hepsini döküyoruz. Ve limon tuzunu da atıyoruz. O arkadaşlar güzel bir dilim alıyor, tamam mı? İkinci kişi bu dörtlüden istediği iki tanesini alıyor, yiyor.
Bu çok kötü ya.
Artık birinci kişi derken Ramazan'a bakıyorum nedense, herhalde içime doğdu, Ramazan kazanacak.
Yani su videosunda gördünüz arkadaşlar birinciliğimi ve bu videoda da konuşmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? İçinde yapılmış.
Çin'de mi yapılmış? Aa, limon tuzunda korona var.
Allah kahretsin.
Hapı yuttuk. O zaman hadi başlayalım. Abi sağ taraftan başlayalım. Buyurunuz.
Bir geldi.
Yine şöyle kamerada gösterelim. Arkadaşlar Ramazan biri çekti. Birini de aldı. Şimdi hemen ben inşallah iyi bir şey gelir. Yine Allah yani göstermesin dediğimiz yine başımıza geliyor. 2 geldi arkadaşlar. 2 tane şöyle.
Bana kesin gelmeyecek ya. Ya bak gelmedi ya. Öf ya. Ben karpuzu çok seviyorum.
Lan 0 geldi diye üzülüyorsun. Ha sen yemek istiyorsun sen. <laughs> Sen de.
Ben de lütfen.
Lütfen yani sizin hakkınızı yemeyelim.
İki güzel. Yalnız ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu karpuz yetmeyecek bize.
Ciddi diyorsun.
Pembe istiyorum.
Şuradan bir sesler geliyor ama ben anlamıyorum ne oradan oluyor.
Sanırım karnı gurulduyor.
Abi yiyemiyorum ve gerçekten üzüldüm yani. Samimiyetimle üzüldüm. Arkadaşlar reklam olmasın ama şoktan aldık. Ne lan artı? Oha 4 mü geldi? 4 gelmesi mümkün değil ki. 4 kartı yoktu burada.
Dün karıştırdınız ya.
O zaman 7-8 de var.
Ana o zaman 4'ler de var içinde.
3, 4.
Ramazan Bey sıra sizde. Arkadaşlar 4 de varmış yani artık 4 gelen. Artı 4 geldi. Oğlum biz nereye düştük lan?
Ben bunu başkasına devrediyorum.
Evet başkasına şimdi artı 4 geldi yani kitleyeceksin.
Senin karnını bir dolduralım ya.
Kimin?
4 tane daha alıyor Ülkü Hanım. Arkadaşlar artı 4 geldi. Yalnız canım çekti lan, nasıl tat tat yiyorlar.
Ramazan'a kilitliyorum.
Artı 4 geldi, Ramazan'a gönderdi.
Ayda.
Ramazan belayı buluyor karpuzdan. Gerçi şu an benim canım çekiyor. Yemin ederim benim canım çekiyor ya. Yanında yani götürüyorsunuz malı ama
Soğuk soğuk.
Çok iyi arkadaşlar.
malı bu lan.
İyi ki böyle videolar var.
Getiriyorum arkadaşlar, burada yediriyorum, içiriyorum, geri gönderiyorum.
Şimdi kahve içince 40 yıl kitlemiş oluyorsun ya, hatırı oluyor. Karpuzun kaç yıl hatırı oluyor?
2 günü var.
Ben de mi şimdi?
Sıra sende.
Çekiyorum arkadaşlar.
Ne geldi abi?
Bilmiyorum.
Aa, tur döndü.
Yani tekrar ülkü yiyor. Yalnız gerçekten karpuzları kesecekmişim gibime geliyor. Bu adamlar yiyor. Ülkeye 3 tane geldi. Ülkü de belasını bulma yönünde emin adımlarla. Kısa bir değerlendirme yapalım. Nasılsın? İyiyim diyormuş da ben de burada karpuzu geçiyormuş.
Sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
1.
Amacım bunu bitirmek. Şimdi kimde?
Ben zaten karpuz seviyorum.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Ben daha yerim, öküz gibi yerim yani, affetmem. Sen de ben çekmişim diye.
Tamam.
Çekiyorum arkadaşlar. Bir dilim.
Bir iyidir. Sıra sende.
En büyüğünü al. <laughs>
Abi artık var ya ben size bir şey söyleyeyim, gerçekten büyük seçiyorum ya. Tadı güzel gerçekten.
Yemiyorum.
Sen yemiyorsun, sıra bende. Bir geldi yani, gerçekten bir 3-4 gelse de yerim yani. Oraya aşağıya karpuzu neyin koymuyorsun değil mi sen?
Yok.
Hı?
Cipsi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Arkadaşlar karpuza cipsi denediniz mi?
Nevaleyi düzmüş arkadaşlar aşağıya.
Oğlum aşağıya rakı koyanı gördüm.
Hemen buradan Doritos reklamı yapıyorum.
Aşağıya rakı koyanı gördüm de hani yani. Bari üste koy da bize. Ara tamam. İyi oluyor. Sıra kimdeydi?
Ben de şimdi en son sen çektin.
Sende. Hı? Ben çektim, sıra sende. Ne geldi abi?
4 tane, wow.
4 tane de yani şimdi.
Biraz işler ciddileşiyor arkadaşlar gitgide.
Yalnız tabaklarında bir şeyler var. Bende daha şu anda bir şey yok. Lan ne yapıyorsun lan? Nasıl bir hastasın lan sen? Sen de.
Varsın yemeyelim.
Almıyorum.
Güzel. Artı 2 arkadaşlar. Buradan sen kötüsün. Sen kötüsün. Önünde fazla var.
Gelsin abicim.
Ramazan Bey'e kilitledim gençler. Ramazan'a gitsin ya. Ramazan'a aksın gitsin ya.
Sizin için arkadaşlar.
İnsanlık için ye. İnsanlık için ye.
Bu da babam için.
Şimdi bir de kendin için çek.
Yok, teşekkür ederim.
Yo yo çek çek.
3 tane miydi?
Abi 2 tane ben sana kilitledim, şimdi sıra sende.
Ha doğru. Pardon arkadaşlar.
Yani lütfen yani.
Biraz tabak kalabalıklaşıyordu arkadaşlar.
Çirkinleşmeye başlayayım mı?
Şöyle gösterelim. Bir, iyi. Fena değil.
Bir iyi lan. Sizde sıra. Yalnız arkadaşlar karpuz gitsin diye yanına cips yiyor arkadaş. Sıra döndü.
Bunu ben
Ya yavaş yiyorum ama
I'm sorry.
Sıra sende. Bir telefon zarardayız. <laughs>
Ramazan'a götürüyorum.
Ramazan Allah belanı verdi Ramazan. Artı 2.
artık tamam.
Herhalde biz kararlıyız ki Ramazan o sosları yiyecek. Soslu karpuzu yiyecek daha doğrusu.
Bak.
Arkadaşlar ben almıyorum.
Ben de mi?
Yo yo sen aldın ona gönderdin.
Artı 2.
Oo yok lan 2.
<laughs> Artı 2 diyor.
<laughs> Artı 2 hevesiyle çekersin ama.
Ha.
Neyse iyidir iki.
Ülkü de bir ikisini alsın. Arkadaşlar yine bende bir sıfır. Oğlum var ya ben bu el bayağı iyi gidiyorum ha. Yalnız daha da yerim. Gerçekten yerim yani.
Bak biraz karnı artık dolmaya başlıyor sanki. Ben bayağı yedim yani.
Vallahi bilmiyorum seni ama ben daha yerim aga.
Ben daha çok yedim diye düşünüyorum senden. Ben bile arkadaşlar cipsi de yiyordum. Aşağıdan kaçak.
Sen yedin, sıra bende. Arkadaşlar 3 geldi. Ben yerim anasını satayım, bana koymaz. Vallahi koymaz.
Doritos dedi ki bana reklam mı yap? Mücahit'ten gizli Doritos'u buraya sokmayı başardım. Yani bunun üzerine de bir artık sponsor olun yani.
Bir Doritos'tan bir ücret gelir umarım diye <laughs> hayal ediyoruz.
Ben de. Lan. Ağzımızdaki lokma bitmeden yeniden sıra geliyor ya. Bir.
Daha siz yersiniz.
Bir. <laughs>
Ama bunda şey yok değil mi? Hani o sudaki gibi bir idrara gitme falan, daha öyle bir his yok yani.
Yani daha yolumuz var ya. Daha sen bir fazla karpuz alaydın aslında iyi olabilirdi.
O kadar yer miyiz diyorsun?
Bence gider yani.
Vallahi bilmiyorum ama sen önünde biriktirmeye başladın. Sana kaç geldi şimdi, çek bir tane.
Bana geldi işte.
Ha geldi mi?
Bir geldi bir.
Sen de o zaman.
Arkadaşlar bana da bir geldi. Arkadaşlar Ramazan yiyor yani, gerçekten yiyor. Ramazan bu kanalın yani Kemal'i gibi bir şey yani. Ramazan'ım yapmaz öyle şey.
Tabağımda bayağı...
Rabbim kötü kullarını sen affetsen ben affet.
Bir kullarını sen affetsen ben... Nereden girdik buraya ya? Evet şimdi bakıyoruz. Bana arkadaşlar bir geldi. Ya bu bir şey değil ki ya.
Fehmi abi.
Arkadaşlar bir geldi, yedim zaten. Bir bana koymaz sen de.
Bende mi? Zencilerim için.
Hele hacı ablam bir çek de görelim.
<laughs>
Bana geldi lan.
Hmm.
Yön değişti ya.
Hayır sana değil. Yan oturuyor oraya gidiyor ben çekeyim.
Ama ben sana gönderdim. Hani ben de isterdim ona gitsin ama zaten sıfır geldi.
Ha. Sıfır.
Artı 2. Bana koymaz da seni bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar vereceğim de.
Ben yerim.
Bana koymaz.
Bana da koymaz.
Bunlara vereceğim de ikisi de birbirinden aç.
<laughs> Gerçekten yeriz ama.
İkisi de kemirgen gibi bir şey yani. Bir şey olsa da kemirsek diye bakıyorlar.
<laughs> Vallahi ben yerim. İçinden geçerim yani, ciddi söylüyorum.
Ben her türlü yerim yani karpuzu seviyorum.
Tamam sen ye o zaman. Tamam ye.
Ye bacım.
Ama bu hiç yemedi. Buna verirsen en azından mide biraz
Bok yemedi, bok yemedi, yedim.
Doğru, Mücahit bu konularda biraz daha hassas.
daha dolmuş olur.
Hani kusmaya meyilli gibi. Mücahit o zaman yavaştan bir
Evet.
Yerim yerim kardeş.
yüklenelim. Oklar artık yön değiştiriyor.
Çek seni düşündüğüm için. <laughs> Şimdi sıra kimde?
Şöyle şuraya yaklaşır şeytan gibi ki seni kesin yemedi.
<laughs>
<laughs>
Sıra bende mi?
Bro o çekti, sıra sende.
Nasıl ya sen çekmedin?
Çektim. Sıra şimdi de böyle gidiyor.
3 geldi arkadaşlar. Anasını satayım.
Ramazan.
Ne oluyoruz ya?
Hakikaten yani bir pes etmeyi falan düşünmüyor musun?
Nereye geldik ya?
Hı?
Düşünmüyorum.
Gerçekten mi?
Yani bugün bu video çekileceğini öğrendim. Dün akşam dedim böyle. Dedim ben kahvaltı yapmayayım. Karnımı orada doyurayım en iyisi.
Videoya adam karın doyurmaya gelmiş yani görüyorsunuz. Arkadaşlar kartları karıştıracağım çünkü kart kalmadı yani gerçekten yani yiyorlar yani. Suda da böyleydi yani affetmiyorlar, ben anlamıyorum ki.
Kartları ben karıştırabilir miyim? İyi karıştırırım.
Tamam. Eski yani kumarbazlardan kendisi. Onu da söyleyeyim.
Değil mi?
Ben bu sırayı anlamadım arkadaş ya.
<laughs>
Oradan oraya sekiyor, oradan oraya sekiyor. Yine bana geliyor.
<laughs> Ramazan sen gerçekten onları <laughs>
Siz bana tepsi verin abi. Ben bunu bitirene kadar siz devam edersiniz.
Hakikaten sen yiyebilecek misin o kadar alıyorsun ama.
Yerim ya.
Arkadaşlar bana gelen bu ikiyi de Ramazan kardeşimize kilitliyorum.
<laughs> Ramazan'a
Hayır, sizin benimle zorunuz ne yani abi?
Ramazan.
yersin kardeş, yersin.
Yediğimi görüyorsunuz. 4 geldi.
Oo, hepimiz <laughs>
Sana geldi, sana o çekti.
Tamam o çekti de.
Senden sonra ben çektim, bu çekiyordu.
Tamam yani bu sana şimdi. 4 tane.
O zaman Ramazan ye.
Hayır. Sana kilitliyor.
Onu ben çektim zaten.
Onu benim çekmem lazımmış.
Artı 4. 4 değil, artı 4 o.
Ye.
Tamam. Yiyelim.
Ye.
Ye, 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 ye,
Oo.
Şöyle
ye.
Oo.
2.
İçimin yağları.
Ama seçiyor bu bak, küçük alıyor.
Oo. Ama Ramazan hakikaten şu da olmaz yani. Gerçekten bize ayıp.
Tamam, bir tane daha küçük alayım o zaman sizin için.
<laughs> Artı 4 Ramazan'a kilitliyorum arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Abi senden Mücahit'e geliyordu normalde.
Ama döndü ya sıra.
Abi dönüyor mönüyor.
Aa, sıra dönmedi.
Semazen gibi oldu burası arkadaşlar ya.
Ya evet, döndü döndü.
Ya hak.
Bende mi?
Yok, onda.
Hangi şey? Sen de kardeş, sen de.
Vallahi arkadaşlar bir kombine var. Siz oyunu takip edin arkadaşlar. Olmadı başa sarın izleyin. Sıranın kimde olduğunu görün. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum.
Yorumlarda destek verin bu çocuğa, bu çocuğa yazık günahtır ya.
Bana bir destek çıkın. Hep böyle oluyor. Bir şeyler oluyor anlamıyorum. Hep bana giren giriyor.
Ramazan'a
<laughs>
döndü.
Mücadele döndü. Zaten normalde bana göre.
Bana döndü. <laughs>
Tamam sana döktüm.
Tamam hile yapacağız da bu kadar da yapılmaz bu ülkü yani. Sen de yani.
<laughs>
<laughs> Ama ben yemeyeyim de Ramazan yesin. Ya aşkım. Ülkü yer. Ülkü sana çok verdi. Ülkü yer. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yeriz yeriz.
Yarasın olsun.
Yersin oğlum, yersin, yersin. Yer bu, yer.
Ağzımdaki çıkıyordu.
Şimdi sıra bende mi?
Arkadaşlar Ramazan önündeki tepsiden daha çok. O yüzden artık Ramazan bir yesin. Bekliyoruz artık yani yatıştayız. Mozart mı sandın acı?
2.
Ülkücüğüm üzüyorsun beni. Bak yemeye başladın sen. <laughs>
Bana ne kadar koyabilir ki?
Değil mi delikanlı? Bir karpuz keseriz gibi görünüyor. He?
Artık tıkanmaya başladı.
Ramazan bir bitirsin Ramazan.
Ramazan onu bitirir.
Siz kesin abi, ben bitiririm illa ki.
Belki pes edecek.
Yo.
He he.
Kaşıktan dönenin pilavı kırılsın arkadaşlar.
Hı? Az önceki gibi kolay kesiyorduk ha.
Bak gönder be.
Dondu abi. Şöyle şöyle diyorsun da.
Ne? Yok. Bak.
Böyle bir göster şu maharetlerini bize bir göster ya.
Ben elim kirlenecek ama.
Ojeli kıza, <laughs> ojeli kızları neydi?
Şey derdim.
Hamur yapan kızlara <laughs> değiştirdiğiniz gibi bir şey oldu.
2, 4,
700 kelime daha yazmam lazım.
Ananı sikeyim.
8.
<laughs> Karpuz düştü.
Evet arkadaşlar, Ramazan en sonunda istifa bayrağını çekti. Ramazan'a şu anda şeytanımız ona bir iksir hazırlıyor. İçine ne sokuyorsun?
Bir şey sokmadım. Şey
Yani devam edebilirdim de arkadaşlar. Artık hani bayağı bir buraya kadar doldu yani.
Adam memesine kadar karpuz geldi.
Bir de çok yavaş yiyorum, o yüzden hani zorlamanın bir anlamı yok.
Daha ne diyeyim ya. O yüzden bıraktık arkadaşlar. Ramazan'a şu anda iksirini hazırlıyoruz.
Hı.
Tamam.
Yeter.
Soksun ağzına onu direkt.
Direkt bunu ağzına sok.
Hadi hadi.
Kokusu berbat lan bunların.
Yok lan, güzel koktu.
Ben sevmiyorum ya. Bu çamura yatma.
Yiyorum arkadaşlar.
Hala yiyor lan. Ramazan sevdi la bence. Yo yo öyle gitmek yok. <laughs> Yo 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 babam yo. Yo babam yo yo.
Geliyor geliyor.
Yo babam yo yo. Üstümüze koysa. Yo babam yedin mi?
Kusarım vallahi.
<laughs> Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı,
<laughs> Geliyordu. Vallahi geliyordu.
hangisini destekliyorsanız onu da aşağıya yazabilirsiniz. Yani bence hiç Ramazan hakkını yediğimizi düşünmüyorum ben kesinlikle, yani öyle bir şey olmadı.
Ben de.
Şu an siz ama yarışmaya devam ediyorsunuz.
Yo.
Aa evet.
Devam ediyorsunuz.
Dur doğru ediyoruz. Şimdi en son bitireyim bırakır ya da sen de bitir.
Yok, salak salak konuşma şurada ağzına
<laughs> Hadi hadi.
Ne?
İğrenç.
Daha oğlum çok kötü gelmeye başladı lan. Karpuz kötü gelmeye başladı artık.
Pes et o zaman.
Pes et o zaman diyor. Hala pes etmiyor ya. Hayır hızlı ol diye.
Sadece kaya tuzu yersin. Ama ben de.
Tamam. Arkadaşlar ikinci ve birinciyi seçemedik çünkü o da pes etmiyor. Ben de pes etmiyorum. Oha. <laughs>
Ben sana da bir tane hazırlayayım.
Ama sen de bir ceza yiyeceksin.
Sen seç hadi. Ben pes etmiyorum ki.
O zaman ben de etmiyorum. Anasını satayım. Sabaha yeriz burada.
O zaman mücadele devam ediyor.
Al dayı sen bunları. Abi sırayla karpuz gömüyoruz o zaman.
O zaman kim önce pes ederse.
Gerçekten benimki kadar büyük. Benimki kadar büyük. Şerefsiz şeytanlar gibi daha <laughs> benden pisini bulamazsın.
Bu arada arkadaşlar böyle şeyleri sakın denemeyin, yoksa bir gün karpuz olarak uyanabilirsiniz.
Bak bak. Bak bak. Hadi hadi.
Ne yaptım, ne yaptım?
Soktu mu? Tamam. Gel.
Ey.
Gel. Sen Mücahit'in gerçek yüzünü görmemişsin daha. Gel gel. Gel bro gel.
Ey gel kusacak.
Dok. Pes mi ettin? Ne oldu? Ver peçete.
Al temiz bu.
Ulan sen de kusup kusup peçetelere veriyorsun ya. Ah. Sok.
Gerçekten güldürme bari.
Tamam tamam hadi. Gel oğlum kurumuyor. Hadi hadi.
Tek at, tek at. Öyle olmaz, tek at. Ben tek attım bunu.
Ben anlamıyorum.
Hadi hadi tek at. Vallahi tek at. Hadi hadi hadi. Tak tak tak. <laughs> Tak oğlum üstümüze sıçtın ya. Amına koydum bunu katlarının ya.
Evet arkadaşlar, burada her şeyin sonuna geldik.
Al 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 al.
Ama bir dakika ya.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Pes edene kadar. Ne pes edene kadar?
Yok peçete artık ya. Tane son kuruş.
Onu sen buraya ver ya.
Yok hayır.
Hadi hadi.
Tane hesap veriyoruz.
Hadi.
Tuvalette çıkarken dayı bir tane verir ya.
Abi atacağım bak beni.
Bak ben attım.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Bak bana böyle güldürerek oyunu kazanmaya çalışıyor.
Yo yo vallahi öyle ya.
Vallahi.
Hadi at.
Aa.
<laughs> Hadi şunu ağzına bir at artık ya.
Koluma kır.
<laughs> Hadi hadi hadi. Şuradan bir yere görüyorum ki bu ağzına girsin.
<laughs> Tekniği de.
<laughs> Abi biz teknik çalışıyoruz yani. <laughs> Öyle. Sen daha müceyi tanımamışsın. O ne lan? Öptün mü sen karpuzu? Tövbe yüzübillah. Hadi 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 vallahi çok yavaşsın. Ramazan 1 sen 2 oldun. Aferin koçuma gel. Bunu al sen. <laughs> Benim seninkinden daha büyük. Hadi hadi.
Benimki şişko.
Oh, hadi. Tek at. Ağzını bir boşalt ya, ne yapıyorsun sen orada? <laughs>
Arada nefes mi alsanız?
Vallahi bir nefes al, güldürüyorsun ya.
Göm göm. Göm hadi göm. Abi sonuncuya bakmamız lazım şey. Elhamdülillah.
Sıç.
Önemli değil, benim de gene de hayvan gibi olduğum için.
Lan ya sıkıntı değil. Hadi hadi. Gömçür. Oğlum onu alabilirsin. Bak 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 bak. Şu an öyle o. Hadi hadi.
Ne oldu lan?
Bence yapabilirsin ya.
Çok korkuyorum.
<laughs>
Iy.
Hadi hadi hadi. <laughs> Yapabilirsin. Ramazan.
Şöyle peçete verelim.
Kaybetti. Kaybetti.
Allah aşkına peçete ver. Ama bir dakika, kendi kaybettirmedi mi bana?
Sen kaybettin.
Yani bilemiyorum artık.
Her şey hakkaniyetli de.
Sen devam edebilecek misin şu an?
Ağzımdakini çıkardım, ben istediğimde devam edemem.
O zaman sana bir ceza yapalım. Ramazan sen ona ceza yapmak ister misin? O sana yapmıştı kardeşim.
Tabii yapalım. Çatalını alalım.
Hayır, benim istediğim iki sostan
Ha doğru.
Ben bir daha peçete alabilir miyim ya?
Hayır, o kadar da bir şey alamaz. Artık elbisene kus.
Çatalını alayım.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah iyi yedik, iyi yedik.
Şimdi şöyle bir ablamıza ortaya karışık.
Bir dakika, ben seçeceğim. Her şeyi ben seçeceğim.
Hayır.
Her şeyi ben seçeceğim de
Bu güzel.
Hayır,
karpuzu sen seçemedin.
Bu güzel.
Karpuzu Ramazan seçsin. O kadar adam üçüncü oldu.
Bak biraz da keskin.
Daha ağzına sıkarım valla.
Leziz.
Şuraya bir zoom arkadaşlar. Buraya bir zoom.
Yuttum ya, ben kusmam ki. Midesizim. <laughs>
Ne sizin? Midesizim diyor.
Çöp kovası.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ama ne olur şike yaptığını belirtin.
Kim şike yaptı reis? O değil mi? Biz hiç şike yapmadık.
Ben.
O da yaptı, sen de yap.
Ya yalan konuşma ya, yalan konuşma artık.
Arkadaşlar asıl bu tarz videolar benim üzerime oynanıyor, görüyorsunuz.
<laughs> Yok öyle bir şey.